Biz masada varız dedik. Avrupa'da çok kulüpten çok daha iyi teklifte sunduk. Napoli ile de görüştük. Fakat Osimhen'in burada karar vermesi lazım. Ya biz Osimhen haricinde şu anda hiçbir santraforla görüşmüyoruz bile. Osimhen belli olmadan bonservis görüşmüyoruz. Hedefimiz Türkiye'de değil, dünyadaki takımlarla, zaten büyüklerimiz söylemiş, bunlarla savaşabilecek bir kadro kurmamız. Ama biraz sabırlı olmamız lazım. Transfer dönemi çok uzun bir dönem.
Evet, hafta içinin gündeme dair soru ve cevaplarıyla Sayın Kavukçu'nun da katıldığı toplantıda açıklamalar bir noktaydı. Her şey bir Osimhen'e kilitlenmiş durumda. Bir karar anı diyor yöneticiler. Artık bir zamanı geldi, bir karar versin mesajı veriyorlar. Biz masadayız. İkinci bir forvet düşünmüyoruz. Görüşü ön plan.
Sen var, Icardi var.
Icardi. Icardi var.
Osimhen'e teklif var mı abi? Niye hala dünyada hiçbir takım Osimhen'e teklifte bulunmaz? Ben onu merak ediyorum. Bizim seyrettiğimiz muhteşem bir oyuncu yani Türkiye Ligi'nin çok üstünde diye konuşuluyor. Her türlü yeteneği var, her türlü becerisi var. Üstüne bence gol atma becerisini de burada daha üst seviyeye çekti. Niye bir tane Avrupa takımı istemez bu adamı ya? Bir tane Avrupa takımı var mı isteyen?
Yani çıkıp da ortaya
Konuşa konuşa Arap diyorsunuz.
evet.
Arap kim diyoruz? Resmi var mı? O da yok.
Basına yansıyanlardan Suudi Arabistan'dan Al Ahli'nin
Basına yansıyanı boş ver abi. Ya iki tane gazete var. O 40 senedir satıyorlar. 40 senede 40 milyon yalan ürettiler. Boş ver sen onları ya. İki tane spor gazetesi var. 40 sene ya. Hamit'i 20 yaşında transfer etmeye başladılar. O iki gazete 30'da geldi abi.
basın derken hani gazete, televizyon, spor programları. Kaya abi, Juventus'un bir ilgisi olacaktı ama işte Napoli de ezeli rakibine vermek istemiyor.
Ya onlar biliyorsun bu. Abi bana yani bak şimdi. Şimdi Juventus, Manchester falan filan tipi takımlar bunlar yani büyükler diyelim.
Chelsea, Real Madrid hiç yok.
Şöyle bir şey. Yani Haziran bitmiş artık. Temmuz ayına gelmiş. Bir ay sonra adam neredeyse 15 gün sonra sezonu açacak. Dolayısıyla bu saatten sonra Osimhen'i falan filan transfer etme şansı çok zor. Yani 80 milyon Napoli'ye verecek de 80 milyonluk bir oyuncuyu bu adam Ocak'ta bitirir. Resmi bir tane şu adamın bir tane bir talibi yok ya, bir.
Avrupalı.
Avrupa'nın üst düzey takımlarını diyorum. Zaten konuşulan adam için konuşulan senelik maaş ne?
Evet. Kim için ama?
Osimhen.
Galatasaray için.
Evet.
Ya böyle bir 15 artı 6 gibi
Sen bana demin söyledin kaç para? Yani 20 milyon maaş. Yani bu adama biri 40 milyon maaş vermesi lazım Avrupa'da, değil mi?
sponsorları. Beklentisi budur herhalde.
Hayır, yani 20'yi bulması için Avrupa'daki o büyük kulüplerin hem bunu transfer edip bonservisini alacak.
Vergiler de var. Hı hı.
Tabi vergiler o %42 mi 48 bin vergi var.
40 gibi.
40 milyon para vermesi lazım 20'yi bulabilmesi için. Böyle bir kulüp var mı? Ortada yok.
Yok.
Burada bir dans ediyor adam.
Yani kimseyi kandırmasın. Galatasaray'da dik duruyor bence anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Yani ne kadar gecikirse Galatasaray bu işten o kadar avantajlı çıkacak. Icardi'de yaptığını yapmıyor şu anda. Gerçi tabii telaş verdi, adam oldu olmadı falan gibi.
Icardi'de bir telaş vardı. Bir an önce anlaşalım.
O hatayı yine Dursun Bey'di galiba, değil mi Icardi?
Dursun Bey'de ve bir taraftar baskısı çok.
Bence Galatasaray doğru yapıyor gibi duruyor şu anda. Benim hislerim bu. Hiç acele etmiyor. Nasılsa bu adamın talibi yok diyor. Biz de oturup anlaşmaya mecbur. Ne kadar az para kaybedersek bu anlaşmadan o kadar karlıyız diye düşünüyor. Bu benim fikrim.
Tamam.
Bu benim fikrim. Yani Galatasaray'ın artık Osimhen'in üstüne kimsenin atlamadığına göre bu zaten bizi istiyor. Biz de ciddi para veriyoruz. Ama atıyorum 20 yerine 15 verirsek, 15 yerine 10 verirsek o da büyük para, o da büyük bir zarar ama bonservisinden işte kurtulmaya çalışıyor bir şekilde.
Bonservisi.
Bence bir sene daha kiralık oynayabilir o. Bak bu lafımı unutma.
Nasıl kutu? Ha, kiralığı
Bir sene daha kiralık oynayabilir. Bir Şampiyonlar Ligi yapabilir.
bu mantıklı.
Yani ona ben sana söyleyeyim mi? 15 artı 6'ya anlaşırsa bir sene daha kiralık oynatabilir. Doğrusu da o, biliyor musun? O bonservisin altına Galatasaray Kulübü giremez. O rakamlarsa eğer.
75.
75, 50 olsa girilmez.
Ama bir yerde de hazırız deniyor.
Yani Türkiye'de daha 50 milyon bonservis parası verilmiş mi? Yok. En fazla 20-25 değil mi verilmiş paralar?
25'tir.
Yani öyle 50'ler 80'ler falan euro. Hele 45 lira olmuş euro falan. Ciddi yorar yani.
Evet.
Galatasaray değil.
Yani bu bir vakit kaybı değil, Osimhen'in Galatasaray'a yaklaştığı bir dilim mi diyorsunuz?
Ben Galatasaray yönetiminin burada itidalli davrandığını düşünüyorum.
Zaman dilimi.
Doğru yapıyorlar. Hani Osimhen olmasa ne olur abi? Olmasa ne olur ya? Icardi var elinde ya da ondan daha önemli bir santrforu var. Çok atlan deve değil yani. Yani Galatasaray 100 senedir Osimhen'le Galatasaray olmadı.
İzleyicilerimizden biri.
5. yıldızı Osimhen'le taktı belki ama ondan evvelki 24 şampiyonluğu Osimhen'le almadı.
Evet.
Jardel'le de aldı, Tanju'yla da aldı. Dolayısıyla Galatasaray kulübüne hiçbir fark etmez. Osimhen için çok, Osimhen de çok usta. Hiçbir yerde bu para, bak bunun yarı Galatasaray'dan alabileceği paranın yarısını alamaz. Bence Galatasaray yönetimi benim dediğim gibi, düşündüğüm gibi yapıyorsa çok doğru yerde. Hiç acele etmeyecek abi. Zaman daraldıkça Galatasaray öne çıkar.
Yaklaşıyor.
Hayır, Galatasaray avantajlı duruma geçer.
Avantajlı duruma geçiyor.
Çünkü Haziran ayının bugün 21'si, kış geldi bu arada biliyorsun değil mi bu akşam?
Evet, en uzun gün yarın dönüyor.
Haziran ayının 21'inden sonra Osimhen'e hiçbir büyük kulüp, yani bu parayı verebilecek seviyede bir kulüp bu saatten sonra devrede olmayacak. Zaman daraldıkça Galatasaray avantajlı, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Ve Galatasaraylılar tabii ki çok tecrübe kazandılar. Yani son 2 senede, 3 senede yaptıkları kötü transfer sayısı 8'e 10'u geçti. Herhalde o bir ders olmuştur. Hani bazılarına 8 senede geçse ders olmuyor ama onlara oldu galiba.
Mesela çok ciddi bir orta saha yaptılar. Hani şu anda niye Hakan Çalhanoğlu konuşuluyor? Şimdi bunlar hep gazeteler, menajerler, gazete spor müdürleri, o bir üçgen vardır. O üçgenden kamuoyu ısıtılır, sosyal medya ısıtılır, taraftara göre.
Hakan da gündemde.
Bu tabii şeye işine gelir. Yani Hakan'da konuşacağız herhalde değil mi Osimhen?
Buyurun.
Şimdi şurada bir şey var. Galatasaray'a Hakan Çalhanoğlu lazım mı şu anda?
Büyük katkısı olur.
Nereden katkısı? Bence hiç lazım değil. İyi bir alternatif olursa, bonservissiz, daha düşük bütçeli, daha düşük bir bütçeli Hakan alternatif bir oyuncu olur.
Lemina giderse
Hakan 30 yaşında mı şu anda?
31.
31 yaşında. Bir de avantajı Şampiyonlar Ligi tecrübesi var. Ama orada 3 tane çok dinamik oyuncum var ondan. Yani Hakan mesela 8,5, 9, 10 pozisyonda oynayan bir adam olsa düşünmeden al derim. Ama Hakan şu anda bence
Siz Inter'de mi kalmalı diyorsunuz? Hani bir yandan da kariyeri siz her zaman çok olgun bir döneminde
valla Hakan'ın, biz şu anda Inter'in menfaatleri mi Galatasaray'ın transferleri mi konuşacağız? Yani Hakan benim için bir aset. Yani ben Galatasaray'ın şu an transferleri beni ilgilendiriyor. Yani dolayısıyla Galatasaray açısından bakıyorum. Hakan açısından bakarsam benim için, ben Hakan olsam şu anda transferi 4 sene yaptım Galatasaray'la. En yüksek parayı alma şansım var. Bir sene sonra bu parayı alamaz Hakan. Çünkü Hakan'ın sakatlık hikayesi var. İkinci defa oluyor son 2 senede. Bir de Inter'in mevcut durumu var. Inter'in tabii biraz daha geliştirmesi lazım takımını. Dolayısıyla Hakan şu anda Inter için bir fazlalık mı? Son senesi, kontratı bitiyor.
seneye bitiyor.
İşte bitiyor 2026. Yani Hakan açısından baktığım zaman ben Hakan yerinde olsam ben Galatasaray'a 3+1 5 milyon en az euro bugünkü seviyede 20 milyonluk paketi Galatasaray'a imzalatıp gelip futbol hayatıma 4 sene burada ne yaparım ederim bilemem ama 20 milyon euro cebime koymayı planlarım en az. Hakan olsam. Bu park bir araba.
Hakan için.
Galatasaray olsam asla düşünmem. Yani 5 yerine 7,5 veririm, bir tane 10 numara alırım. Mesela o Manchester United'daki oyuncu.
Silva'yı mı diyorsunuz?
O işin mesela.
City'deki.
City, hayır. United'da oynadı bu sene. City'nin oyuncusu mu kiraladı bilmiyorum. Bernardo Silva.
Tamam.
Şimdi o mesela bir oyuncu. Şimdi Kevin De Bruyne Mesela bir oyuncu o başkasını hani o tipte bir oyuncuya daha fazla para verir Galatasaray olsam alırım. Bu Galatasaray tarafı. Hakan olsa yani Hakan benim kardeşim veya Hakan'ın babası olsam selam oradan da buna. Ben aynen Galatasaray'la 3+1 bu sene oturur şey yaparım. Başkan tabii Hakan'ı korumak adına şey diyor orada, biz selamlaştık diyor. Çünkü Hakan'ın başka bir takımda transfer görüşmesi yapması FIFA açısından sakıncalı.
Doğru. Doğru.
Hakan Türk oyuncu ama tabii ki Galatasaray Kulübü Başkanı'nın Hakan Çalhanoğlu veya babasıyla yapacağı bir görüşme tabii ki hepimiz biliyoruz ki bu dostluk görüşmesi değil. Olamaz da yani. Mutlaka işte transfer konuşuldu. Hakan açısı öyle ama Galatasaray olsa Hakan'ı düşünmem.
Uzun bir lig maratonu 50.
Çünkü niye biliyor musun? Yaşlı bir oyuncu alıyorsun. Daha evvel aynı şeyi Hamit'te yaşadın. Hamit'i aldın, elinde kaldı. Mesut Özil hafızalarda duruyor. Yani bu tip oyuncular 30'lardan sonra falan verdiğin paranın karşılığını sana ödeyemez.
İşte herkesin bir hayali var. Hakan'ın da hayali Galatasaray'da oynamak.
Tabii ki Hakan, ben Hakan'ın babası olsam ben ne yapar yapar Galatasaray'la sözleşme imzalarım. Ama Galatasaraylı olsam onu düşünmem. Çünkü Galatasaray'ın geçen sene mesela Ocak'tan evvel olsa Hakan tamamdı. Ama iki tane öyle oyuncu aldın ki bir Sacha bir de yanına Lemina. E şimdi senin zaten orta sahanda Hakan'dan çok daha dinamik, çabuk oyuncuların var. E bir de Torreira duruyor zaten. Yani senin artık forvet arkasına oyuncu bulman lazım çünkü Mertens'in gitti.
Belki Hakan orada oynar.
Yani şeyi aldın. O pozisyonu daha iyi çok seviyor aslında.
Evet.
O pozisyon için yeterli görür mü Şampiyonlar Ligi'nde Hakan'ı Galatasaray takımı veya Okan Buruk? Çünkü sol tarafa 10 numara bir oyuncu aldın. Herhalde sahada benzer bir oyuncu alacaklar. Bir stoper, bir kaleci.
Kaleci.
Görünen o. Dolayısıyla Hakan o pozisyonda da oynamayı tercih ediyor ama o pozisyonda Galatasaray'a ne kadar faydalı olur onu bilemem. O çok özel bir pozisyondur.
10 numara pozisyon. Tabii. Bakalım ilerleyen günler.
Yani oyun aklının devamlı rakip kalede olman lazım.
Hakan'ın gönlü var. Bunu biliyoruz. Konu Inter
Hakan zaten 8 değil miydi eskiden? 6'ya sonra devşirdi değil mi?
10'dan 6'ya döndü.
Veya 8-10'dan yani değil mi?
Evet, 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 evet.
Forvet arkası daha çok gole yatkın.
Evet, evet, evet.
O pozisyonu Milan'da galiba geçti değil mi?
Milan'da, Leverkusen'de.
Yani o pozisyonu oynamayı şey yapabilirse Hakan tabii ki Hakan'ın futbolculuğunu tartışmıyoruz zaten.
Tabii
Galatasaray'ın biz Şampiyonlar Ligi'ndeki başarılı olması gereken Galatasaray'ın ihtiyaçlarını konuşuyoruz şu anda.
geniş kadroda rotasyon da olsa böyle bir ismin kadroda yer alması avantaj değil mi Kaya?
De İbrahim tamam.
Çünkü bir de Lemina'nın Suudi Arabistan durumu var.
Abi ben Hakan'ı ben de mesela Gedson'la Rafa Silva varken Beşiktaş'a da isterim ama Hakan'ın maaşı yüksek.
Yani sen ona vereceğin, şimdi maaş bir sene verilmiyor kardeşim, tamam mı?
4 yıl.
He, 4 yıl, 3 yıl, 2 yılda.
2 yıl.
Hakan'a 2 yıl 5 dedim mesela. 10 milyonla neler yapabilirsin? Şimdi sen bir tane kaleci alacaksın. Gönderdiğin kaleciye 4 milyon euro maaş veriyordun. Şimdi 10 milyonla daha efektif bir işler yapabilir miyim? Yani mühendislik böyle yapılır. Ya ben bunu alayım bakarız da olmaz. O Beşiktaş'ın geçen senelerdeki yaptığı taktik. Yani Rafa Silva'yı alıyorsun. Hangi takım? Yani orada kazanacağım para. Şampiyonlar Ligi'nin sonuna gitse Galatasaray o da kurtarmıyor durumu.
Yok.
Gerçi Galatasaray önümüzdeki hafta net mali durumunu çok net öğreneceğim. Çok da böyle parlak olduğunu düşünmüyorum.
Herkesin öyle.
Beşiktaş'ın zaten berbat. O yani inşaatçılığa başlıyor başkan. Fenerbahçe'nin herhalde patrondan dolayı, yani pardon başkanından dolayı şeyi var. Şirketlerden aktarılan ciddi sponsorluk rakamlarıyla ayakta duruyor ama nereden baksan hep her birinin 25 milyar borcu var.
Bir de kaleci durumu konuşalım.
Şu an bir de bunların biliyorsun hani o Beşiktaş'ın özelinde Beşiktaş'ta olduğum için borsadaki hikayelerini de anlatmıyorum daha net bir şekilde. Anlatırsam hani hakikaten tatsız olur. Bir de o borsadan ciddi şekilde paralar gelmeye başladı. İşte sermaye artırımı, yok oradan bilmem ne yapalım falan filan.
Evet.
Dört takımın da böyle ciddi sıkıntıları var. O konulara fazla girmek istemiyorum incitmemek için. Onun için diyorum yani benim karşımda gelip konuşamazlar, kağıt kalemle gelsin diye. Hani o konulara orada girerim ama.
Şimdi değil.
Hayır. Gelirse biri karşıma mali müşaviri, avukatı, işte SPK uzmanı kulüplerin de sen yanlış biliyorsun falan derlerse doğruyu anlatırım onlara da.
Biri olursa.
Onun için onu hani rahatlıkla söylüyorum. Onun için gelemezler diyorum. O zaman o konuya gireriz. O konuları biraz bu işin dışında tutalım. Tatsız konular çünkü.
Anladım.
Yani şöyle söyleyeyim, Beşiktaş en yüksek hissesinin değeri 70 lira. Beşiktaş bugün 1,5 lira abi. Yani dolar bazında hissesi 70 liraymış en fazla. Şu an 1,5 lira, 1,65 lira.
1,65. Bir de kaleci
Yani bir de yatırımcıların ciddi zarar ettiğini de orada göz ardı etmemek lazım. O da taraftar işte.
Peki. Taraftar. Bir de Galatasaray'la ilgili en önemli nokta aslında bence bir de kaleci konusunu konuşalım. Ter Stegen.
Ya Galatasaray 40 senedir
Çünkü Muslera sonrası önemli. Ne olacak? Nasıl başlayacak?
benim
Herhangi bir isim de olsa gelecek mutlaka kıymetli olacak ama ilk lig maçında sonrasında bir gol yenildiği zaman ya Muslera olsaydı böyle olmazdı sesleri de olacak. Bu tabii bir taraftar sesi. Gelen mutlaka kıymetli olacak ama Muslera'sızlık Etkileyecek Galatasaray'ı. İyi bir isim gerekiyor. Siz yıllarca belirttiniz.
Şöyle söyleyeyim. Ben 40 senedir Galatasaray kaleci sorunu yaşamadı. Bir tek Fatih Hoca'nın ilk dönemiydi galiba. Bir Hayrettin geldi kısa bir dönem. Bir sene devam etti.
Devam etti.
Ondan sonra Mondragon falan geldi ki Mondragon Taffarel efekti falan yapmış bir kaleci değildir hiçbir zaman.
Taffarel.
Ama Galatasaray bence bu konuyu her zaman olduğu gibi son 50 senedir oldu, hatta 50 sene oldu nereden baksan. 50 senedir bu konuda sıkıntı yaşamaz, yaşayacağını da zannetmiyorum.
Simovic'ten bu tarafa.
Yani kalecinin önemini Galatasaray kulübünden daha fazla kimse bilemez. Çünkü en iyi kalecilerle onlar oynadı. Bir kalecinin sana vereceği katkıyı en iyi bilen kulüp Galatasaray'dır.
Şöyle
Maalesef Beşiktaşlar bilmiyor ki hala kalecisiz oynuyorlar. Pardon. Bu arada
bir yabancı kaleci olarak diyorsunuz değil mi? En iyi efekti Galatasaray aldı.
yani işte tabii yani şöyle söyleyeyim, Rüştü ile Volkan büyük şanslı Fenerbahçe için.
40 yıldır.
15 sene Fenerbahçe'nin de kaleci sıkıntısı olmadı. Hani şimdi bana diyenler olacak ki Volkan İstanbul'da o golü yani. Volkan çok da büyük maçlar kazandı. Bence Volkan Fenerbahçe için iyi kalecilerden biriydi diye düşünüyorum. Ama Beşiktaş'ın maalesef böyle bir lüksü olmadı. Dolayısıyla Galatasaray sorunsuz atlatır. Yani dersteykense dersteyken. Çok özelde bir şey çıkabilir aradan. Ha, siz şaşırabilirsiniz hani böyle.
Farklı bir isim de çıkabilir.
Tabii yani Galatasaray bu konuyu halleder. Bana da çok soru geliyor ya ne olacak? Mesela Günay'la ilgili Günay ikinci kaleci olabilir. Ama Günay'la bir yola çıkamazsın. Sadece Günay'la. Ama Günay'a güvenebilirsin. Dersin ki yani mesela Muslera sakat, Günay oynar. Seni mahcup etmez ama uzun bir yola çıkıp 3 kulvarda Günay şey yapabilir. Ayrıca Günay'ı da çok takdir ediyorum. Bir kere basında konuşmasını gördüm. Son 40 senedir gördüğüm en doğru dürüst konuşan futbolcu o Günay.
Derbi sonrası değil mi? Dedi ki ne olacak? Bugün biz kazanırız.
Hayır, oradaki çok seviyeli, ne konuştuğunu bilen, çok kibardı.
Yarın.
Yani bence Türkiye Ligi'nin çok üstünde bir röportajdı o. Beni çok şaşırttı.
Evet.
O yüzden de bir sempatim var ona.
Herkesin öyle oldu zaten.
Bu arada Mert'le Necip bana sitem etmişler.
Buyurun.
Bir vasıtayla bana geldi. Ben hiçbir zaman Mert için kötü kaleci demedim. Mert'in hep iyi kaleci olduğunu söyledim. Daha Mert Fenerbahçe'de yedekti. Ben Mert'i Beşiktaş'ın alması gerektiğini anlatıyordum. Ama Mert Beşiktaş'ın hedefleri eğer Avrupa'da kupa kazanmak, şampiyon olmak, eğer işte birlikte domine etmek, domine eden bir kaleci olmak istiyorsa o yapıda bir kaleci değil. Nedenini de babasına da anlattım. 2 hafta evvel Alp'in oğlunun şeyinde, nikahında beraberdik.
Öyle mi?
Aynı masada oturduk. Kolay demoralize olan bir kaleci. Kolay demoralize olup ve onu üstüne atamıyor. En büyük dezavantajı bu. Hatta babasına dedim ki yardım alsın bununla ilgili dedim. Babasıyla karşılıklı oturduk.
Mert o yüzden bana niye yani belden aşağı vuruyor falan gibi laflar etmişler. Belden aşağı ben hiç kimseye vurmadım. Burada çok da kızdığım, arkamdan atıp tutan insanlara bile belden aşağı konu adetim değil. Necip konusuna gelince aynı şeyi söylüyorum. Necip yani asla ve asla Beşiktaş'ta olmaması gereken